Esselamu Aleyküm ya Habibi. Evet, gene ben burada karşınızda Eyüp Çelik. Namı değer Anton Liberius. Anton Liberius deyince şeyi anlatmayı şey yapayım. Şeyi anlatayım. Bu isim nereden aklıma geldi? Bu isim Anthony'den geldi. İşte internette Anthony diye bir şey vardı da ekran kartım çok fazla ses çıkıyor. <laughs> Sanırım yanıyoruz.
Anlat hocam anlat. Hızlı anlat. İşte Anthony'den geldi. Anton Liberius nereden geldi? Büyük ama şeyden eminim yani. Liberius isminin soyadının liberalden gelmediğine eminim yani. Liberalden gelmiyor. Şey, Liberius öyle bir anda pat diye geldi abi. Hatırlıyorum, bunu oynadığım oyunda Eve Revolution diye bir şeydi sanırım. Anal. Ha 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 ha. Dur bir ekran kartını kurtaralım. Tamam. Ekran kartı kurtuldu. Öyle canın iste. Sonra da işte YouTube kanalının bugünkü haline döndü. Bugün bir sürprizim var. Eğer olursa olur, olmazsa mahvoluruz. Ee, oğlum dur lan. Niye bu kadar küçük oldu böyle, bir dakika. Peki ben bunu neden düzenleyemiyorum? İyi. Mükemmel. Oğlum ya. Okey. Yapabileceğimiz herhangi bir şey yok buna karşı. Bir şey yapamıyorum. Hmm. Dönüştür sırada. Olmuyor. Ama yine de kameramız var. Bu neyden oluyor? Tabii ki de tabii ki de yine telefondan, telefonun kamerası. Hangi oyuna başlıyoruz? Dur önce insanları bir çağıralım.
WhatsApp'tan falan her yerden çağırabilirim yani. Tamam. Bu grup tamam. Batu'ya yazalım. Tamam. Telefonun sesi peki? Nasıl ki ses? İyi mi kötü mü? Hiçbir fikrim yok. %5 şarjım kalmış. <laughs> Bunu kimse bana söylemiyor mu? Ne gülüyorum ben? Titreşimli klavye sesi. Ne gülüyorum ben? Ve şey var, gecikme var. Ping var <laughs> kamerada. Tamam Discord'dan da gidelim. Dur önce şey yapalım. Hemen şöyle bir şey çekelim. Ben bir çınar neydi lan? Telefonun marka ne? Bilmem, Poco'ydu sanırım. Poco'ydu herhalde. Poco. Bir tık yavaş. Bir tık.
Onu da yapacak bir şey yok. Ben neden şimdi bu kamerayı di di ri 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 diririm na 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 na. Beynim durdu az önce. Tamam. Yeter bu kadar. Gelen gelir, gelmeyen gelmez. Ben onlarla uğraşamam. Onlarla uğraşamam. Kamera çok mu yüksekte gözüküyor ya? Dur bir dakika. Abi kamerayı neden ayarlayamıyorum? Bir dakika. Sil şu kamerayı. İki diyelim. Bir şey oldu. Tamam. Hı. Masada duran bardaktan yayın yap. Ses nasıl ses? Onu söyle. Ses nasıl? Ya da dur kendim bakayım. Tamam. İyiyse güzel. Sıkıntı yok. Masada duran bardaktan yayın yapıyorsun. Diririm, diririririm. Tamam ya, sanırım biraz patlıyor gibi ama patlıyor mu artık neyse, bence o kasma değil ya, bildiğin uzaktan Kaanflix'e benziyor.
İlla illa bana şey yaptıracak. Kamera değiştiremiyorum, hayır. Hayır, kamera değiştiremiyorum. <laughs> Birden fazla kameram olsaydı belki yapabilirdim ama. Birden fazla kameram olabilir aslında da ne iyiyse. Tamam da oyuna gidelim. İlk oyunumuz. Dün oynadığımız oyun. Biri daha girdi, o da benim işte. Az önce. Tamam, ilk oyunumuz. Dün de oynadığımız oyun. Sen bir gör diye öyle şey yapacağım. Oynayacağım biraz. Bilgisayar ıkınıyordu. Ikın bilgisayar. Ikın. Witcher times, among your friends, go to just a friend. Jack the dolphin and the human. Steam'i kapatacağım şimdilik. Ikınan bilgisayar opsiyonel. Opsiyonel. Abi kamerayı ayarlayamıyorum. Sen şaka mısın ya? Ya kamerada kamerayı kapatacağım büyük ihtimalle. Tamam ya. Tamam, kamerayla Adventure Time. Kamerayı kapatıyorum. Tamam, geldi. Güzel. Şimdi mikrofonu şeye alalım. Öne alalım. Şimdi continue diyoruz. İşte şöyle bir kedi oyunu var. Bu oyunun şeyi yok muydu? Aynen, bu oyunun şeyi yok. Böyle işte kediyiz. Newtown'da. Newtown burası. Greenfields'da. Cat Quest. Sonra özel güçlerimiz var.
Öyle. Sonra bak bunlar XP mavi şeyler. Bunları öldürüyoruz. Space'le atılıyoruz öne. Kiri kiri kiri. Orçun takın porçun. İşte böyle. Sonra tatlı şeylerimiz var. 3 canı seçtim ben. Ama büyü gücü de olabilir. Bak. Lan oğlum sakin ol lan. Şşş. Kendine gel. Bir daha dokunmak lazım şuna. Dur bakayım. Abi bekle, geleceğim. Geleceğim. Oğlum. Bir dakika geliyorum. Ne oluyor arkada? Ekran kartımın fanı durdu. Anasını satayım ya. Ben böyle şey.